Ne diye aldım ki şimdi ben bunu? Ne düşündüm acaba alırken? Teşekkür etmek için. Başka ne için olabilir? Evet, tabii teşekkür etmek istedim. Sonuçta ona bir minnet borcum var. İki kere ölümden kurtardı beni. Az şey mi? Sonra hastayken çok iyi baktı bana sağ olsun. O yüzden de yanlış anlayacak hiçbir şey yok. Teşekkür etmek için aldım diyeceğim. Olacak bitecek. Peki ya yine de yanlış anlarsa beni? Durduk yere neden yüzük aldın derse? Durduk yere değil derim ben de. Ama neden yüzük? Gerçekten de neden yüzük Dilan ya? Of. Alacak başka bir şey mi bulamadın? Keşke kazak falan alsaydım.
Zümrüt. Kızım hayırdır bu halin ne?
İstediğin oldu.
Bilmece gibi konuşma da doğru dürüst anlat şunu be.
Artık mutlu olabilirsin anne.
Sebep?
Ali ile ayrıldık. Olan bu.
En doğrusu buydu. Her gün ağlayacağına bir gün ağla.
Alo hala. Evet evet. Yakında geliyorum yanına. Evet hala, Türkiye'den ayrılmaya karar verdim. Artık burada kalmam için bir sebep kalmadı. Tarihi henüz bilmiyorum ama kararım kesin.
Bir şey mi oldu?
Uzanacağım, biraz dinlenmek istiyorum.
Pardon, ben burayı hemen toparlıyorum.
Sorun değil.
Teyzene iyi ki gittik. Çok iyi geldi bana. Götürdüğün için tekrar teşekkür ederim.
Yaz gelsin. Yine gideriz istersen.
Olur. Ben Kudret amcanın yanındayım biraz.
Kolyeyi çıkarmış. Ama neden?
Başka yerde karşılaşsaydınız, tanısaydınız birbirinizi, farklı olur muydu her şey?